Şimdi Sabahattin Ali'nin o unutulmaz eseri Kürk Mantolu Madonna'nın dünyasına dalıyoruz. Biliyorsunuz bu hikaye ilk bakışta son derece sıradan, hatta silik bir adamla başlıyor. Ama işte o görünüşün altında katman katman açılan inanılmaz derin bir dünya saklı.
Romanın hemen başında karşımıza Raif Efendi çıkıyor ve yazar onu öyle bir anlatıyor ki hiç de fevkalade bir adam değildi diyor. Hani her gün sokaktan yanından geçtiğimiz, yüzüne bile bakmadığımız insanlardan biri. O kadar sıradan ki en yakınındaki iş arkadaşı bile bu adam niye yaşıyor ki diye düşünmekten kendini alamıyor. Düşünebiliyor musunuz?
Peki, Türkiye'nin en sevilen romanlarından birinin kalbinde yer alan bu adam, bu tamamen sıradan adam aslında kim? Gölgelerin ardında nasıl bir hayat gizli? Gelin bu gizemin peşine düşelim. Şimdi Raif Efendi'nin iş hayatına bir bakalım. Ofiste adeta bir hayalet gibi. Sessiz, kimseye zararı dokunmayan, kendi halinde bir memur. Çok az konuşuyor. O kadar ki iş arkadaşları ona hımbıl diyor. Bakın, kendisi bir mütercim, yani çevirmen ama yabancı dil bildiğine bile inanmıyorlar. Ne bir terfi istiyor, ne maaşına zam. Patronu ona avaz avaz bağırıyor, o ise sarsılmaz bir sakinlikle dinliyor. Kısacası kimsenin ciddiye almadığı, fark etmediği biri.
İş yerinde durum böyle. Peki ya evde? Maalesef evde de pek farklı değil. Kalabalık bir evde yaşıyor. Karısı, kızları, kayınvalidesi, baldızları ve bütün bu evin maddi yükü onun omuzlarında. Ama ona nasıl davranılıyor biliyor musunuz? Sadece para getiren bir makine gibi. Para konusu dışında kimse onunla iki kelime etmiyor. O da evde derin, çok derin bir sessizliğe gömülmüş durumda. Kendi ailesinin içinde bir yabancı adeta.
İşte bu sıradanlık, bu sessizlik devam ederken bir gün bir kırılma anı yaşanıyor. Özellikle aşağılayıcı bir olaydan hemen sonra romanın anlatıcısı öyle bir şeye tanık oluyor ki Raif Efendi hakkındaki bütün o basit, boş adam algısı bir anda tuzla buz oluyor. İşte o an gizli dünyaya açılan ilk kapı aralanıyor.
Yani bir yanda herkesin gördüğü bir Raif Efendi var. Sessiz, pasif, sıradan, hatta etkisiz. Ama o kırılma anında ortaya çıkan bir de gerçek Raif var. İnanılmaz anlayışlı, keskin zekalı, derin bir gözlemci ve evet, gizli bir sanatçı. Bu iki yüz arasındaki fark işte hikayenin bütün düğümünü oluşturuyor.
Peki ne oluyor da bu gerçek ortaya çıkıyor? O gün patronundan herkesin içinde fena halde bir azar işitiyor. Ve sonrasında ne yapıyor dersiniz? Sessizce bir kağıda patronunun karikatürünü çiziyor. Ama bu sıradan bir çizim değil. O kadar isabetli, o kadar derin ki o tek bir karikatürde patronunun hem zalim hem de bir o kadar zavallı olan ruhunu olduğu gibi ortaya döküyor. Muazzam bir an.
İşte bu olaydan sonra anlatıcının ve tabii bizim de aklımıza şu soru takılıyor. Başkalarının ruhunu bu kadar net görebilen ama ağzını açıp tek kelime etmeyen bu adam aslında kim?
Bu olaydan sonra anlatıcının merakı iyice artıyor ve zamanla aralarında sessiz bir dostluk başlıyor ama Raif Efendi hala kapalı bir kutu. Ta ki sağlığı iyice kötüleşip yatağa düşene kadar. İşte o zaman o kutunun kapağı aralanmak üzere.
Bakın bu süreç nasıl ilerliyor. Önce sadece bir ofis tanışıklığı, sonra anlatıcı onun aile hayatına tanık oluyor, hastalandığında yatağının başında bekliyor ve en sonunda Raif'in tek sırdaşı haline geliyor ve işte o son günlerde Raif ölüm döşeğindeyken ondan son bir şey istiyor. Bütün hikayeyi değiştirecek o son ricayı.
Ricada bulunduğu şey çok basit görünüyor. Ofisteki masamın çekmecesinde ne varsa al getir diyor. Bu kadar. Ama bu basit istek aslında bir ömrün sırrını açılan kapının anahtarı olacak.
Anlatıcı ofise gidip çekmeceyi karıştırdığında en arkada unutulmuş bir halde duran bir şey buluyor. Her şeyin cevabı orada. Siyah kaplı eski bir okul defteri.
Raif Efendi defteri görünce önce yak bunu diyor. Bütün bir ömrün sırrını yok etmek istiyor. Ama sonra son bir güven anıyla fikrini değiştiriyor ve anlatıcıya dönüp o sihirli kelimeleri söylüyor. Oku, göreceksin. İşte bu onun bir ömür sakladığı sırrının tek açıklaması.
Ve defterin ilk sayfası açıldığı anda biz de okur olarak Ankara'nın o sıkıcı, gri ofisinden ayrılıp bambaşka bir dünyaya, bambaşka bir zamana yolculuk yapıyoruz. Çünkü defterin içinde tanıdığımız Raif Efendi'den çok farklı birinin hikayesi var.
Defter bizi 1920'lerin Berlin'ine götürüyor. Karşımızda utangaç, hayalperest genç bir adam var. Ailesi onu oraya sabun yapım işini öğrensin diye göndermiş ama o ne yapıyor? Fabrikaya gitmek yerine kendini şehrin sanat galerilerine, müzelerine atıyor. Özellikle de bir otoportreden, Kürk Mantolu Madonna'dan öylesine etkileniyor ki ve defter işte o resimle başlayan tutkulu, her şeyi değiştiren bir aşkı anlatıyor.
Şimdi Raif Efendi'nin bu dokunaklı hikayesi, yani dünyası tarafından anlaşılmamış hassas bir ruhun öyküsü aslında tamamen bir kurgu değil. Çünkü bu hikaye yazarın yani Sabahattin Ali'nin kendi hayatında çok trajik bir yankı buluyor.
Sabahattin Ali'nin hayatına şöyle bir bakalım. 1907'de doğuyor, 1928'de tıpkı karakteri Raif gibi o da eğitim için Berlin'e gönderiliyor. 1943'te en ünlü eseri Kürk Mantolu Madonna'yı yayımlıyor ve sadece 5 yıl sonra 1948'de siyasi yazıları yüzünden hapse atılıyor ve ülkeden kaçmaya çalışırken trajik bir şekilde öldürülüyor. Yani o da tıpkı karakteri gibi yaşadığı dünyaya sığmayan ve maalesef susturulan bir sesti.
Yaratan ve yaratılan arasındaki bu benzerlik gerçekten çok çarpıcı. Bir tarafta Raif Efendi var, sessiz, sanatçı ruhlu, yanlış anlaşılmış ve iç dünyasına çekilmiş. Diğer tarafta Sabahattin Ali, yine duyarlı, gözlemci bir yazar ama o açık sözlü. Ve bu yüzden siyasi inançları nedeniyle toplumdan dışlanmış, en sonunda da susturulmuş. İkisi de kendi yöntemleriyle dünyaya yabancılaşmış ruhlar.
Peki gelelim en önemli soruya. Yazılmasının üzerinden neredeyse 80 yıl geçmiş, neden bu sessiz, içe dönük hikaye bugün hala bu kadar popüler? Neden bir fenomene dönüştü ve milyonlarca okurun kalbine dokunmaya devam ediyor?
Bence cevap romanın bizi yüzleştirdiği o çok temel soruda gizli. Hani anlatıcı en başta soruyordu ya, böyle kimseleri gördüğümüz zaman acaba bunlar neden yaşıyorlar, yaşamakta ne buluyorlar diye. İşte roman bizim de belki farkında olmadan yanından geçip gittiğimiz o sıradan insanlara bakarken sorduğumuz bu acımasız soruyla bizi baş başa bırakıyor.
Ve bu soruya öyle güçlü bir cevap veriyor ki, diyor ki, o en sıradan, en silik gördüğünüz yüzün arkasında bile tutkuyla, sanatla, büyük bir aşk ve kalp kırıklığıyla dolu destansı bir hikaye yatıyor olabilir. Her insanın içinde kimsenin görmediği koskoca bir evren var. İşte bu mesaj bugünün yalnızlaşan dünyasında her zamankinden daha anlamlı.
Aslında kitabın bize fısıldadığı tek bir kelime var, empati. Yani bir başkasını anlamak, dünyayı sadece kendi gözlerimizle değil, onların gözleriyle de görmeye çalışmak. Yargılamadan önce anlamaya çalışmak. Herkesin içinde değerli bir hikaye olduğunu kabul etmek.
İşte bu yüzden Kürk Mantolu Madonna trajik bir aşk hikayesinden çok daha fazlası aslında. Bize dönüp diyor ki bir dur ve etrafına bak. Peki her gün yanımızdan kaç tane böyle destansı hikaye biz hiç fark etmeden tamamen görünmez bir şekilde geçip gidiyor? Bu kitap işte o görünmez hikayeleri merak etmemiz için yapılmış güçlü bir çağrı.